11. soru. İşlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Burada kök 3 yerine tanjant 60 derece yazmamız gerekiyor. Tanjant 60 derecede sinüs 60 bölü kosinüs 60'tır. Buradan artık kök 3'ü sildim. Şimdi payda eşitlediğimizde, yani kosinüs 16'nın paydasında 1 var. Bunu kosinüs 60 ile genişlettiğimizde şöyle bir ifade oluyor. Sinüs 60 çarpı sinüs 16 artı kosinüs 60 çarpı kosinüs 16 bölü kosinüs 60 bölü. Şimdi paydaya bakıyorum. Sinüs 24 çarpı kosinüs 20 artı kosinüs 24 çarpı sinüs 20 var. O zaman bu sinüs 24 artı 20'den sinüs 44 vardır paydada. Şimdi pay kısmındaki ilk ifadeye bakalım. Sinüs 60 çarpı sinüs 16 artı kosinüs 60 çarpı kosinüs 16. Sinüsler kendi arasında, kosinüsler kendi arasında işleme girdiyse bu kosinüs açılımıdır. 60 var, 16 var. Aradaki işaretin tam tersini alıyorum. Arada artı var, eksi aldım o zaman. 60'tan 16'yı çıkarınca kosinüs 44 geldi burası da. Bölü. Şimdi payda da kosinüs 60 var. Kosinüs 60 1 bölü 2'dir. Ters çevirip çarpınca 2 kosinüs 44 oldu. Payda da sinüs 44 vardı. Onu da yazdım. Buradan 2 çarpı payda da pay kısmında kosinüs, payda da sinüs olduğu için kotanjant 44 geldi. Kotanjant 44 yerine 90 dereceye tamamladığı için ben tanjant 46 derecede yazabilirim. O zaman cevabımız 2 çarpı tanjant 46 derece E şıkkı.